Merhaba Koç burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. altı tane kart seçeceğim. Gündeminiz, partnerinizin gündemi. Siz onu nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? O sizi nasıl görüyor, nasıl değerlendiriyor? İlişkinin gündemi nedir? Ve ilişkinin geleceği nedir? Bunlara bakacağız. Evet. İlk olarak sizin gündeminiz nedir? Bakalım. Evet, Kılıç Kraliçesi ile başlıyoruz. Şimdi Kılıç Kraliçesi aklını mantığını kullanan, kibar ve net tavırları olan bir kadın. Böyle bir kişiyle bir diyaloğunuz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde bir kişiye mesafeli tavırlar sergileyebilirsiniz. Bu sevdiğiniz ya da yani çok samimi olmadığınız bir kişi de olabilir. Belki de geçmişte olan bazı can sıkıcı durumları hatırlayacaksınız. Bundan dolayı ona biraz soğuk davranmayı tercih edebilirsiniz. Görmezden gelmeyi tercih edebilirsiniz. Ama arada öyle çok büyük bir gerilim oluşturmayacak. Sadece böyle bir hissiyat içerisinde olabilirsiniz. Evet, gelelim partnerinizin gündemine. Evet, partneriniz bir korkusuyla yüzleşecek gibi gözüküyor. Şimdi ay kartı bir korkumuzla, bir endişemizle yüzleşeceğimizi ama bunun zaten bir amaca ulaşabilmek için de gerekli olduğunu söylüyor. Yani o korkuyla yüzleşmeden o hedefe ulaşamayacaksınız. Yani öyle bir durum söz konusu olabilir. Onun haricinde tabii ki ay kartı sezgi ve yaratıcılığımızın da ortaya çıkmak üzere olduğunu da söylüyor. Yani belki de yani tam ihtiyacınız olduğu anda içinizden gelen sesin sizi doğru yönlendirdiğini görebilirsiniz ya da içinizdeki sesi net bir şekilde duyabilirsiniz. Ya da işte yaratıcılık gerektiren bir konu vardır ve aklınızda bir soru işaretidir bu. Nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili, ne yapmanız gerektiğiyle ilgili aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir mesela. Hani öyle de bir durum olabilir. Tabii bu gündemler birbirinizle ilgili de olabilir. Fakat bağımsız konuları da içerebilir. Yani burada tabii ki aklınızdaki kişi de olabilir, partner diye bahsettiğimiz kişi. Evet, gelelim şimdi siz acaba onu nasıl görüyorsunuz? Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, para ası. Şimdi para ası tabii ki e, tüm aslarda olduğu gibi e, para ası da bir e, fırsatı e, anlatıyor. E, yani e, tabii ki para ası e, yani daha çok maddi, fiziksel e, konularla ilgili karşılaşacağımız fırsatlarla ilgilidir. Yani siz e, partnerinizi e, ona sahip olduğunuz için ya da onu sevdiğiniz için, yani onunla bir ilişkide olduğunuz için ya da dediğim gibi yani onu sevdiğiniz için, belki de tanıdığınız için kendinizi şanslı görüyor olabilirsiniz. Ve belki de hani fiziksel özellikleri ya da onun sahip olduğu özellikleri, yani huyları diyelim mesela. Yani bunları da oldukça takdir ediyor ve bundan dolayı da onu hani size uygun ve bunlardan dolayı da önemli bir şans yakalamış bir kişi olarak kendinizi görüyor olabilirsiniz. Yani oldukça da belki de hani birbirinize maddi konularda gayet şanslı gelmiş de olabilirsiniz. Birbirinize bereket getirmiş de olabilirsiniz. Hani bu şekilde değerlendiriyorsunuz gibi gözüküyor partnerinizi. Evet, gelelim partneriniz acaba sizi ne şekilde değerlendiriyor? Evet, partneriniz sizi biraz yani korkuları ve endişeleri olan biri olarak, ama hani bunların da aslında birer yanılgı olduğunu da düşünüyor. Yani hani sizin aklınızda bazı endişeleriniz, korkularınız ya da başka türden negatif e, duygular da olabilir. Yani sadece korkular, endişeler değil, suçluluk duygusu olabilir. E, ya da yani bir konuya saplanıp kalmış gibi hissetmek olabilir mesela. E, herhangi bir negatif duygu, e, yani bununla ilgili aslında bir yanılgı içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. E, biraz vesveseli belki de. E, yani hani bu türden e, durumlar içerisinde olduğunuzu e, ve aslında bunların sizi engellediğini de düşünüyor olabilir. E, çünkü hani bunların bir yanılgı olduğunu düşünüyorsa, e, yani kendinize sınırlar koyduğunuzu bununla ilgili, hani aslında aşılamayacak engeller e, yok önü önünüzde belki de. E, ama siz bunları e, geçerli olarak e, değerlendiriyorsunuz ve görüyorsunuz e, belki de onun gözünde. O yüzden hani biraz daha cesur belki de olmanızı bekliyor olabilir.
Yani şeytan kartı ile ilgili yani bunları söyleyebiliriz. Hani içindeki e, huzursuz e, sesin çok fazla yükseldiğini e, ve bununla ilgili de yani onu susturmanızda e, hani biraz e, zorlandığınızı da düşünüyor olabilir. Yani en azından bugünlerde belki de hani bir şey olmuştur ve bundan dolayı bir e, tetiklenme söz konusu olmuş olabilir. Ee, hani belirli bir korkunuz ya da endişenizle ya da başka türden bir negatif e, duygunuzla. Evet, aslında tabii burada bakın şeytan kartı aslında hani bu türden negatif duygular içerisinde olduğumuz zaman, e, aklımızı mantığımızı kullandığımız zaman, soğuk e, kanlı bir şekilde e, konuyu değerlendirdiğimizde ve neden e, o negatif duyguya sahip olduğumuzu dürüstçe ifade ettiğimizde aslında yavaşça bu duygunun, bu huzursuzluğun bizi terk edip gideceğini de söylüyor. Yani sonuç olarak yani siz böyle bir durumdaysanız eğer gerçekten hani partnerinizin sizi gördüğü bu durum gerçekse eğer, o zaman dediğim gibi yani dürüst olun. Bu korkunuzu öncelikle kendinize yani itiraf edin mesela, bu e, negatif duyguyu önce kendinize e, ifade edin. Bunu kendi kendinize değerlendirin. Eğer bir kişiyle ilgili ise bu, e, partnerinizle ilgili bir korkunuz ya da başka türden bir negatif duygunuz olabilir. E, bunu ona ifade edin. Bunların faydasının olabileceğini söylüyor yani bu kartımız. Evet, gelelim ilişkinin gündemine. Bakalım gündeminizde ne var ilişkinin gündeminde. Evet, bir konuyla ilgili e, hareketsiz kalmanız gerekiyor ya da şu anda bir hareketsiz, durağan bir dönemdesiniz belki de. Hani eğer ayrıysanız e, mesela e, bu ilişki başlamamışsa e, bu durumda her iki taraf da birbirine karşı adım atma konusunda, bir girişimde bulunma konusunda biraz çekimser davranıyor olabilir. Ama zaten birbirinize biraz vakit e, tanımak konusunda da e, isabetli yani bu. E, her iki tarafın da belki de biraz e, kendini dinlemesi, kendini e, değerlendirmesi ya da ilişkiyi değerlendirmesi gerekiyor. Hareketsiz kalınması gereken bir zaman dilimindesiniz şu anda. Eğer ilişki varsa, devam eden bir ilişki ise de e, ilişki içerisinde alınacak bir karar söz konusu olabilir. Yapılmak istenen bir şey e, olabilir. Bu konuyla ilgili de acele etmemek gerektiğini söylüyor yani. Biraz e, zaman tanıyın birbirinize ya da o konuya, karar verilecek o konuya. Çünkü o sürenin sonunda da zaten e, yani neden hareketsiz kalmanız gerektiğini anlayacaksınız zaten. Yani e, acele etmeyin burada yani o, o türden bir e, tavsiyesi var bu kartın.
Peki gelelim ilişkinin geleceğine. İlişkinin geleceğinde bakalım ne var? Evet, bakın burada bir durağanlık söz konusuydu. İlişkinin geleceğinde yani durağan olan bir durumdan sonra artık hareketli geçecek bir zamanla ilgilidir aslında değnek şövalyesi. Yani bu durumu atlatacaksınız demek ki. Ee, ve oldukça hareketli günler yine sizi bekliyor ilişkinin geleceğinde. Ee, onun haricinde tabii ki değnek şövalyesi e, hani sosyal olmayı, e, belki de bu e, hani belki de tatil planları yapmak gibi bir durum da söz konusu olabilir. Sosyal olmayı, insanlarla bir arada olmayı e, ifade eder. Belki de sevdiklerinizle bir arada olmayla ilgili e, konular söz konusu olabilir. Dürüstlüğü, içten e, olmayı, girişimci olmayı e, ifade ediyor aynı zamanda değnek şövalyesi. Yani ilişkinin geleceğinde son derece güzel, pozitif bir zamanınız olacak gibi gözüküyor. Evet, gelelim son kartımıza yine, açılımın sonunda bulunan kartımıza. Sizin gündeminiz, birinci gündeminiz buydu. İkinci gündeminiz de bu olacak. Para Prensi. Şimdi para prensi yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? Üretkendir, pratiktir, sempatik, keyfine düşkün, dürüst bir insandır. Böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Haricinde kafanızdaki bir soru işaretine faydalı, işe yarar bir cevap bulacaksınız. Mesela birine bir hediye alacağınızı varsayalım. Güzel ve estetik olmasından ziyade onun işine yarayacak bir fikir gelecek yani aklınıza. Aldığınız şey gayet faydalı ve onun kullanabileceği bir şey olacak gibi, yani bu türden bir konuda söz konusu olabilir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.